LoL'ün yeni sezonu 30 Nisan'da geliyor ve önemli değişiklikleri beraberinde getiriyor. İlk değişiklikler harita. Vadi üstünde akan muazzam nehirler bizleri karşılıyor. Noxus'tan sonra içimizi ferahlatan vadi çok yakında bizlerle. İkinci değişiklik ise Yunara adında yeni bir şampiyonumuz yolda. Üçüncü değişiklik ise gelişmiş tespit sistemi. Artık takımınızda bilerek besleyen veya AFK kalan oyuncuların tespiti ve cezalandırılması çok daha etkili olacak. Bunlara ek olarak doğru raporladığınızda aldığınız geri bildirim ekranında oyuncunun adı da olacak. Dördüncü değişiklik ise hala bir söylenti olarak kabul edilse de True Skill 2 sisteminde oyuna dahil edilebilir. Bu sistemde oyuncuların MMR'ını hesaplarken yalnızca kazandığı ya da kaybettiği maçlara değil, oyun içi performanslara da bakacak ve oyunlar daha zevkli olacak. Beşinci olarak güncellenmiş boşluk böcekleri Alamet ve Atakan bizleri bekliyor. Ve tüm bunlarla beraber yeni oyun modu Arbede ikinci sezonda bizlerle beraber olacak.